Aleyküm arkadaşlar. Şimdi işten geldik yine. Kişilerimize akşam yemini vereceğiz. Bu kırması. Bu koyduğumuz kova 18 kiloluk olan. Bu neredeyse doluyor. Bu arpa ezmesi. çok soğuk olduğu için bol enerji enerji filmler yapıyoruz Biliyoruz. bu da bu da şey bu da pamuk küspesi bundan da koyacağım bunu yeni aldım daha yeni getirdiğim ilk defa vereceğim hayvanların Ve alışması için ama ilk etapta çok vermiyoruz bunu Bu doldu. şekilde. Şu kadar da kuru var. Bu da ıslanmış kuru Pancar küspesi. Melaslı. kapıyı kapattık. Şimdi ağla geçeceğiz. telefonu taktık ama inşallah düşürmeyiz. Ayakkabıları giyeceğim. Hava bugün biraz yumuşamış. 2-3 gün çok soğuktu. avuldaki otomatik soluklar falan dondu. Arkadaşlar çok soğuk tava çok. Bugün biraz yumuşadı. Bir bakalım bakalım sultanlar ne yaptılar? Ne ettiler? Ne yaparsınız? 15 süt keçisini, bu malpuz olur, halep olur, sanem olur. 15 keçinin bir asgari ücretinin kazandığından iki misli para kazandıracağını anlatacağım. Yani kazandırdığını an, anlatacağım. Tabi uygun, uygun ve uygun yem uygulanırsa eğer, e, yani arılaştırılmış hayvanlar olursa e, elimize. Kızım rahat dur. Şişt. rahat dur. Niye kapıya sürtünüyorsun ya? Rahat dur şöyle 15 keçi e, yani 9 ay sağlık en az 9 ay e, 270 gün bu 9 ayı 3'e bölersek yani 3 ay pik dönemi 3 ay orta dönem 3 ayda son dönem olmak üzere e, bir keçi 3 ay yani pik döneminde yani 3 kilo süt verebilir yani elimizde arılaştırılmış keçi olursa cins keçi olursa e, yani ikinci 3 ayda da 2 kilo süt, süt verir 3. 3 üç aylık son dönemde de sütleri azalır ama çok yağlı olur. Onda da bir keçi yani günlük 800 gram süt versin. Hadi bir kilo versin, 800 gram versin. Şimdi biz bunu 15 keçi üzerinden yaparsak biz bu hesabı 15 keçi ilk 3 ayda pik döneminde yani günlük 45 kuruş süt versin ve 45-90'la çarparsak ilk ilk 3 ayda 4 ton süt alırız. Yani 4.50 kilo tutarız. Ve eee ikinci 3 ayda yani orta dönemde de yani 15 keçi günlük 2 kilo 2 kilogram süt verirse eee 15 keçi günlük 30 30 kilogram yapar. Ve bunu yani 90'la çarparsak 2 ton 700 kilogram süt yapar 3 ayda ikinci 3 ayda. Ve 3. 3 üç ayda yani günlük bir keçi 800 gram süt verirse yani, e, yani 15 keçi günlük 12, 12 kilogram süt verir. Kızım dur e, 12 çarpı 90 aylık aylık 1 ton süt yapar. Yani 1080 kilogram süt yapar. Ama e, yani uygun yem rasyonu uygulanırsa ve elimizde aralaştırılmış keçiler olursa bu şekilde süt alabiliriz. Siz bu sütü hmm. şöyle ikinci listeye geleyim. Ben toplamda şöyle aldım. Öbür tarafını sonra göstereceğim. yani toplamda 9 ayda e, 7830 kilogram süt alırız. 15 keçide yani 7 ton 830 kilogram. Neredeyse 8 ton. Biz bunu yani perakende yani perakende satarsak e, yani belli müşteri edinip kapı kapı dolaşıp satarsak bizim burada yani geçen yıl keçi sütü 10-12 liraydı. Biz bunu 10 liradan hesaplayalım. 7830 çarpı 10 78300 lira yapar. Yani bu hayal değil. Bu yani şey hikaye de değil. Bu bir gerçek. Ama tabii müşteriyi bulursan. Bunu mandaraya verirsen 10 liradan değil yani 7-8 liradan verirsin. Ee, sen bu sütü e, diğer müşteri bulamadın e, bu sütü peynir yap. yani 6 kilo sütten 6 kilo sütten 6 kilo sütten 1 kilo peynir çıkıyor bunu ispatladım ben yaptım denedim yani zaten yapıyoruz 6 kilo sütten 1 kilogram peynir yani 7830 kilogram süt aldık ki biz bir sezonda bunu 6'ya bölersen 1305 kilogram peynir yapar. Bin, yani bir ton 305 kilogram peynir yapar. Bizim burada peynir geçen yıl 45 lira ile 60 lira arasında satıldı. İkiçi peynir. 1305, 1305 kilogram çarpı 50 lira 65.250 lira para yapar bir asgari ücret ne kadar yapacak, yılda ne kadar para kazanacak, asgari ücret şu anda ne kadar? 2800 küsür lira. Hadi 3000 lira olsun. 3000 çarpı 12 ne yapar? 36 lira. 36 bile yapmıyor. Bir de ev kirası veriyor. Yani bu asgari ücretten ev kirası veriyor. Yani köyüne gelse, bu işi yapsa, köyünde mutlaka yani babadan, dededen kalma bir evi vardır kira da vermez. O kadar masrafı da olmaz. Otobüslü. Ben yani ne bileyim şuydu buydu parası da olmaz. Suya da para vermez. Kira da vermez. Şimdi diyeceksiniz ki bunun hepsi kar mı? Bu hayvanlar yani ne yiyecek? Bu hayvanlar meradan mı yayacak? Sen bu hayvanı merada yayarsan ne bu sütü alabilirsin ne bu parayı kazanabilirsin. Şimdi bir de bunların masraflarını hesaplayacağız. Hesapladım ben size onu göstereceğim. Öncelikle şöyle kesif yemden başlayalım. Kesif yem. Süt yemi. Süt yeminin fiyatı bugün, daha bugün sordum ben. Adam 120 dedi. Ee, dedi 10 tane alırsan sana 115'ten veririm dedi. Süt yemi 115 lira. Yani 50 kiloluk yem. Sonra arpa ezmesi 80 lira. Sonra mısır kırması 100 lira. Ee, şimdi bir keçi günde yani en az 1 kilogram süt yemi vermek zorundasın. Bir keçiye. Sonra 300 gram arpa vermek zorundasın. Sonra 200 gram da mısır verirsen ne yapar? Günlük 1,5 kilogram yem yapar. Eee şey hariç. Yani, yani bunun üzerinden mısır silacı verebilirsin. Daha sonra e, pamuk küspesi verebilirsin. E, yani daha başka şeylerde verebilirsin. Şimdi bir keçi ayda 30 kilogram süt yemiyor. Sonra 9 kilogram arpa yer, 6 kilogram da mısır yer. Bir keçi yılda 360 kilogram süt yemiyor. 108 kilogram arpa yer, 72 kilogramda mısır yer. Şimdi biz 15 keçi üzerinden hesap yaptık ya. 15 keçi yılda 3600 kilogram süt yemi yer. Yani 3 ton 600 kilo süt yemi yer. Yani bu da 72 çuval yapar. Çuvalı ne kadar? 115 liraydı. 72 çuval çarpı 115 8280 lira yapar. Bu sadece süt yemi. Sonra 15 keçi ee, bir yılda 1620 kilogram arpa yer. Bu da 33 çuval yapar. 33 çuval ne kadardı? 80 liraydı. 33 çarpı 80 2640 lira yapar. Kızım dur. dur. Ötede yiyelim. Dur. Ya tahtanın üstüne basma ya. Dur ya. Yapma şunu ya. Heh. Ee, onu anlattık. Ee, Mısır'ı söyleyeceğim. Ee, yani 15 keçi 15 keçi bir yılda e, 1080 kilogram mısır yer yani bir ton o da 20 çuval yapar mısır da 100 liraydı çuvalı 22 çarpı 100 2200 lira yapar toplamda kesif yem kesif yem bir yılda 15 keçinin yiyeceği kesif yem 13.120 lira 13 milyar 120 lira sen bu kadarlık yemi, yani bu yemi verirsen o sütü o sütü alırsın. Ee, sonra ha sadece kesif yemle bitmiyor bir de bunun kama şeyi var kaba yem var. Ee, yonca samandır. Ben sadece yonca ve saman üzerine hesap yaptım. Onu da size göstereyim. Şöyle. E, e, bir tane balya yani yonca bavulası 22 kilogram geliyor. Ve fiyatı da 25 lira yonca bavulası. E, e, bir keçi günde 800 gram yonca yer. Yani ben öyle veriyorum. E, 30 günde de... Kızım rahat Kapıya ne yazıyorsun? Şampiyon. Kızım rahat e, 30 günde de 24 kilogram yonca yer. Bir keçik. Yılda da 288 kilogram yonca yer, yani bir keçi yılda 14 tane yonca balyası yer. Bir keçi. Ee, şimdi 14 yonca, 14 yonca balyası, e, yonca balyası bizim burada geçen yıl harmanda 25 liraydı. 14 çarpı 25 lira, 350 lira. Yani yılda bir keçi 350 lira yonca yer. Şimdi bizim şimdi biz bunu 15 keçiye vurursak 15 keçi çarpı 14 yonca 14 yonca balyası eşittir 210 yonca balyası yapar. 15 keçi bir yılda 210 yonca balyası yer. Ee, 210 çarpı 25 lira. Yani 210 tane yonca balyası çarpı 25 lira. 5.250 lira yapar. Tabii sen balyanı Harman'da alacaksın. Yani şimdi balya 30-35 lira şu anda Eskişehir'de. Yonca balyası. Her şeyin Harman'da alacaksın. Yani arpanı, samanını, yoncanı, fiini, reglasını. Ya Yani illa yonca, yani olmaz. Fi de olabilir. Fi Harman'da 20 liraydı. Şeyi bilmiyorum. reglas ne kadardı da. E, sadece yonca değil. Şimdi saman balyası. Bir tane saman balyası 22 kilogram geliyor bizim burada aşağı yukarı. Ee, bir tane saman balyası parmağında 13 liraydı. Şimdi 25 lira diyorlar. 20 lira 25 lira şu anda. Şubat ayındayız. Ee, bir tane keçiye günlük 200 gram saman yeterli. Yani ben öyle görüyorum. Şey takmıyorum ama. yani aylık yedikleri hesaba ona keçi sayısına falan şey, şey yapıyorum, bölüyorum. Böyle bir rakam çıkıyor. 200 gram yer. 30 günde bir keçi 6 kilogram saman yer. 30 günde zaten yani o kadar kesif yem verirsen hayvan kaba yeme çok yüklenmiyor. Yani yemiyor. Ee, bir keçi bir yılda da, kızım dur. Bir keçi bir yılda da 72 kilogram saman yer. O zaman 72 kilogram saman da ne yapıyor? 4 tane saman baylası yapıyor. Hatta 3 küsür de ben 4 dedim. Şimdi 4 saman baylası çarpı 13 lira. Harman da 13 liraydı bizim burada. 4 saman baylası çarpı 13 lira. 52 lira yapıyor. Bir keçi bir, keçi bir yılda 52 liralık saman baylası yiyor. 15 keçi de bir yılda 60 saman baylası yiyor. 15 keçi. 60 tane saman balyası yapıyor. 60 saman balyası yapıyor. 13 lira 780 lira. Yani kaba yemin hesabı da bu. Şimdi diyeceksiniz ki karı zarar nasıl? Yani ee, şimdi gelirden gideri çıkartacağız. Gelirden gideri çıkartmak için de bizim gelirimiz şimdi sütü perakende satarsan 78.300 lira. Hadi 300'ünü geç. E, masrafımız da şöyle. 13.120 lira kesit yem. 6.030 lira. 6.000 lira diye. 6.000 lirada kaba yem. 1.000 lira da bunun ilacı, ıvırı zıvırı. Suyu falan. Tabi e, tabii. Bu keçiye kendin bakacaksın. Yani çobanla bakıcı olmaz. Toplamda 20.150 lira. Sütü sen perakende satarsan 78.300 lira. 300'ü geç. Şu 150 de geç. Buna 78 de. 20 çık. 58.000 lira. Hadi sütü bu şekilde satamadım. Peynir sattım. 65 65'den 20 çık. 45 lira. Bir asgari ücretlerin aldığı para 30 lira. 30 lira. fark burada arkadaşlar bu işi kendin yapacaksın e, eşinle çoluğunla çocuğunla gelinle kızınla yapacaksın e, ki bu şekilde kazanırsın bu şekilde kazanılır bunlar e, yani diyorlar ki işte kağıt üzerinde yapılıyor e, ama işe başlayınca hiç de öyle olmuyor deniliyor. Ben bu işi yapıyorum. Ben bu işi yapıyorum ve de, ve de kazanıyorum. Dediğim gibi de bu şekilde kazanıyorum, karda yapıyorum. Sizlere de tavsiyem yani asgari ücretli başkalarının kapısında kul köle olmayın. Gidin köyünüze yani köyünüze baba yani babanızdan kalma, dedenizden kalma mutlaka bir yeriniz vardır. Yoksa da bir şekilde edinin ve bu işi yapın. Ama bu dediğim yani öyle derneme toplama hayvanlarla olmuyor. Ee, önce bir hayvanları alacağım içinden arılaştıracağım. süt dolanları bırakacağım. Bu işi yapacaksın. Ee, size e, bu işin daha detaylı yem rasyonunu yani bu yerini alabilmek için biz bu hayvanlara nasıl bakacağız onu da. Bir sonraki videomda anlatacağım. Ee, videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür